Türkmenistan'ın milli müzik aleti dutar yapma geleneği iki bin yirmi bir yılında UNESCO İnsanlığın Somut Olmayan Kültürel Mirası listesine eklendi. T R T, Türkmenistan'ın ünlü dutar ustası Tirkiş ÇOPANOV'un evinde atölyeyi ziyaret etti. Dutar yapımındaki incelikler nelerdir sizler için öğrendi.
Duygu ve düşünceleri dile getiriyor, hayata renk katıyor. Türkmen sazı dutar, Türkmenistan'da geleneksel kültürün vazgeçilmezi kabul ediliyor. Evinde kurduğu mütevazı atölyede otuz yıldır dutar imal eden ve çalan Tirkiş Çopanov, dutar yapımının inceliklerini T R T'ye anlattı.
Dutar dinleyenler ata-baba gelýän sungat dagy.
Dutar, ecdadımızdan bize miras kalmış iki telli çalgı aletidir.
Milli saz bolan bolmuşy dutar
Dutar yapılışı Türkmenlere özgü bir sanattır.
esasy däbi gerek Ony ýasamak üçin dut agajy gerek.
Armudi biçimdeki ana gövdesini dut ağacından, sapını ise erik ağacından yapıyoruz. Burada insanın beden ölçüsünü dikkate alıyoruz.
Sap ýa gergin sap
Örneğin kendisi zayıf, parmağı küçük olan insanların gövdesi büyük ve sapı kalın olan dutarı çalması kolay değildir.
bolsa eli ýaly. Gaty inçe bolsa. Şol göwrümli esasy şuňa görä ýasasaň.
Bu yüzden dutar çalacak kişinin vücuduyla uyumlu olmalıdır.
Dutar yapan ustanın aynı zamanda sazı çalmayı bilmesi gerektiğini ifade eden Çopanov, sazdan çıkan sese göre üretmenin önemine değindi.
Dutar diýilýän zat özi. O zaman muny esasy çalyp ýasamak diýilýän zat.
Dutarı çalarak çıkan sese göre sazı üretip ses almayı başarmak lazımdır.
Esasy şondan ýa ses almany başarmaly.
Dutarın ana gövdesindeki delikler ve gövde kapağının ince olması sesin yankılanmasına yardım eder.
Deşik goýmaklygyň sebäbi şol içindäki ses daşyna çykýar.
Diğer yandan perdelerden çıkan seslerden gıcırtı olmamasına ve tellerin birbirine değmemesine de dikkat ederiz.
Kiriş goýulýar, goýulýar. O şeýle şular ýaly
Türkmenlerin aşığın dert ortağı bu saza büyük saygı gösterdiğini ifade eden dutar ustası, ata mirası mesleğin unutulmaması ve gelecek kuşaklara aktarılması için gayret gösterdiğini söyledi.
ogluna şeýle söhbet.
Türkmenlerin dutar yapma geleneği iki bin yirmi bir yılında UNESCO İnsanlığın Somut Olmayan Kültürel Mirası listesine eklenmişti.